Türkçe Spiker'den hepinize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Extreme on altı versiyon bir çıktı. Hiç bıdı bıdı etmeyeceğim. Bu videoda e, nasıl kuracağınızı anlatacağım. Zaten çok kolay ve ayrıca vereceğim önemli bilgiler var. Öncelikle Türkçe Spiker nokta com sitesinde Extreme on altı versiyon bir çıktı konusu altında gerekli linkleri bulabilirsiniz. Boyutu altı nokta sekiz gigabayt civarı. Ee, tek link ve partlı linkler halinde verildi. İsterseniz tek linkten indirebilirsiniz. İsterseniz yine buradan, e, her biri bir gigabayt olan, e, partlı linklerden indirebilirsiniz. E, indirdikten sonra, e, yaklaşık olarak dediğim gibi altı nokta sekiz gigabayt dosya inmiş olacak. Ama hard diskinizde yaklaşık on yedi on sekiz gigabaytlık alan açmayı sakın unutmayın. Çünkü açıldığı zaman boyutu o kadar olacak. on yedi on sekiz gigabayt civarı bir alana ihtiyacınız var. Şimdi dosyaları indirdiniz. Birinci dikkat etmeniz gereken şey indirirken hata almamış olmanız gerekmekte. Yani sağlam indirmeniz gerekiyor. Eğer hata alırsanız tekrar indirebilirsiniz. Dosyaları indirdikten sonra tek link indirdiğinizde zaten R A R, e, dosyasına çift tıklayıp açabilirsiniz. Eğer partlı linklerden indirmişseniz, diyelim ki yedi partlı linkten indirdiniz, her biri bir gigabayt olan, her bir partı, yani tüm partları bir klasör içerisine atın ve part biri çift tıklayın, otomatik olarak zaten tüm partları birleştirip size bir klasör olarak verecektir. Şimdi, e, burada ben açtım, açılmış hali var. Toplamda altı tane dosya var içerisinde. Şimdi kurulum zaten otomatik. Anlatacak bir şey yok. Yapılacak şey şu. Extreme on altı otomatik kurulum exe'ye, e, sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Ve karşınıza bu soru gelecek. Şimdi burada bir duralım. Vereceğim önemli bazı bilgiler var. Birincisi, Extreme on altı içerisinde PES iki bin on altı yoktur. Sizin PES iki bin on altının P C versiyonuna zaten sahip olmanız gerekmekte ve bilgisayarınızda kurulu olması gerekmekte. İkincisi, Extreme on altı içerisinde crack ve benzeri dosyalar da yoktur. E, oyununuzun orijinal olması ya da olmaması fark etmez. Zaten eğer oyununuz orijinalse direkt Extreme, e, on altıyı kur-, kurabilirsiniz. Bir sıkıntı çıkmaz çünkü zaten son güncellemeye sahipsinizdir. Eğer oyununuz orijinal değilse, e, yine de bir nokta sıfır üç güncellemesine sahip olmanız gerekmekte. O güncellemeyi mutlaka kurmanız gerekmektedir. Extreme on altı ile oyununuz orijinalse online oynayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey kurulumdan sonra arayüzden online butonunu aktif etmek ve her zamanki gibi online oynayabileceksiniz. Tabii ki oyun orijinaline dönecektir. Yani Spor Toto Süper Lig takımlarını bulamazsınız haliyle. Şimdi kuruluma geçiyorum. Ee, yönetici olarak çalıştır dedikten sonra karşıma böyle bir soru geldi. Oyunum orijinal mi değil mi? Eğer oyununuzu Steam üzerinden ücretli bir şekilde satın almışsanız veya D N R gibi, Aral Game gibi ve benzeri yerlerden satın almışsanız oyununuz orijinaldir. Eğer oyununuzu torrent ve benzeri yerlerden indirmişseniz oyununuz orijinal değildir. Ben oyunum orijinal olduğu için evet diyorum. Şu anda karşıma otomatik kurulum, e, yeri geldi. Yapmanız gereken tek şey yüklemeyi başlat demek.
E, direkt otomatik olarak ilgili alana kuracaktır. Aynı şekilde orijinal değil seçeneğini seç-, seçerseniz de yine ona göre farklı bir alana kuracaktır. E, yüklemeyi başlat diyorum ve şimdi, e, yükleme şu anda başladı. Bakın burada şu anda dosyalar yükleniyor. Sabırla bekleyiniz yazıyor. Burada da geçen süre yazıyor. Bilgisayarınızın hızına bağlı olarak e, ortalama benim kurulumum tahminimce dokuz dakika on dakika sürecektir. Sizlerde farklılık gösterebilir. Yani bir on beş dakika yirmi dakika gidin içeriye, bir kahve yapın kendinize, bir çay yapın. Daha sonra geldiğinizde e, otomatik olarak kurulumun bittiğini göreceksiniz. Ben şimdi bir kahve yapıyorum ve geliyorum. Kahvemi içtim, geldim ve baktım yaklaşık on iki dakika sonra kurulum işlemi tamamlanmış. Bana burada yükleme işleminin tamamlandığını belirten bir uyarı verdi. Tamam dedim ve artık buradan otomatik kurulumu yukarıdan çarpı tuşuna basarak kapatabilirim. Otomatik olarak bakın masa üstünüze extreme on altı diye bir kısa yol, e, atıyor. Bunu tıkladığınız zaman şu anda kurulum tamamlandı. E, arayüz açılacak. extreme on altının arayüzü açılacak. Çok kısaca da ondan bir bahsedeceğim ve videomu tamamlayacağım. Ee, yalnız şunu söyleyeyim, önemli olduğu için e, indirirken, yani dosyaları indirirken hata almamanız çok önemli. Ve bu şekilde kurulumda da bir hata almamanız gerekiyor. Buradaki e, link büyük ihtimalle sizde resim değişmiş olacak. Burada bir teşekkür e, resmi olacak. Tıkladığınız zaman da ilgili konuya gidebilirsiniz. Sağ tarafta da son eklenen videoyu görebileceksiniz. Bundan sonra oyuna girerken artık daha önceki girdiğiniz PES iki bin on altı kısa yoluyla değil, extreme on altının arayüzüyle girmeniz gerekmekte. Direkt oyunu başlat dediğiniz zaman zaten oyun açılacaktır ve girebilirsiniz. Ayarlar kısmına basarak Settings bölümüne kısaca kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Ee, eğer online oynamak istiyorsanız, oyununuz orijinalse buradan online modu üzerine tıklayarak aktif edersiniz ve daha sonra oyunu başlat dersiniz. Orijinaline döner tabii ki extreme on altı. Buradan tüm modları istediğiniz gibi, e, kendiniz ayarlayabilirsiniz. Skor tabelaları, hakem formaları, menü modları ve diğer modlar, bir sürü seçenek var. İstediğinizi aktifleştirebilirsiniz. Eğer olur da yaşadığınız sorunlar olursa yine türkçe spiker nokta com sitesinden ilgili konuları kontrol edebilirsiniz. Yardım destek ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Pekala, extreme on altı hepinize hayırlı olsun. Hepinize eğlenceli, e, mutlu günler diliyorum. Keyif almanız dileğiyle emeği geçen yerli yabancı herkese tekrar, e, içten, yürekten, gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü gerçekten çok büyük fedakarlıklarla bu çalışmayı ortaya koydular. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.